Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla sizlerle tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün bir serzenişte bulunacağım başlamadan önce. Belki bizi videodan seyreden bir arkadaşlardır. Bu çektiğim videoları grupta paylaşıyoruz. Grupta paylaşıyoruz. Face'ten gruplarda paylaşıyoruz. Hani daha çok insana ulaşsın, daha çok kişiler seyretsin diye. Bizleri seyrederek Edirnekapı Kuş Pazarı'na gelen çok arkadaşımız, takipçimizle burada rastlaşıyoruz. Edirnekapı olsun, Halkalı olsun. Elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. 5 kuruş para da istemiyoruz arkadaşlar. Yani kim ne istiyorsa telefon numarasını direkt veriyoruz. Direkt gidin diyoruz, arkadaşa ulaşın. Telefondan, WhatsApp'tan size fotoğrafını alsın. Ama bizi şikayet eden arkadaşlar olmuş Facebook'tan. Yani ne istiyorsunuz arkadaşlar, onu anlamadım ben. Yani bu şikayet eden arkadaş için konuşuyorum. Ne istiyoruz? 30 gün şu anda Face'ten engel yemişiz. 30 gün Face'ten bir paylaşım yapamıyoruz. Hiçbir şekilde bir paylaşım yapamıyoruz. Bu da burada çektiğimiz videoları paylaştığımız için olan bir şey. Paylaşıyoruz diye bir grupta arkadaşımız bizi beğenmemiş. Ya da işte fiyatları burada çekip gösteriyoruz diye hoşuna gitmedi. Bizi şikayet etmişler. Emek var arkadaşlar. Emeğe saygı duyarım. Besleyen de. Biz de çekiyoruz buradan. Para mı kazanıyoruz? Böyle bir para kazandığımız da yok arkadaşlar. Ben buraya bir senedir geliyorum aşağı yukarı. Verdiğim parayı daha geri alamamışımdır belki ama buraya gelip video çekmekten zevk alıyoruz. Yani şurada tanıştığımız insanları başka türlü tanıyamazdık. Sizleri yani yurt dışından abiler olsun, kardeşlerimiz olsun, İstanbul olsun, işte Türkiye'nin çok farklı yerlerinden arkadaşlarla tanışmak nasip oldu bize. Onun için rica ediyorum arkadaşlar, bir emek var. Yani şikayet etmeyi bırakın. Ya izleyin. Burada kötü bir şey yapmıyoruz. Kimsenin kuşunu kötülediğimiz yok. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Bazen çekerken de söylüyoruz yani kuşlar iyi değil. Yani mesela şurada görünüyorsa şimdi kuşlar benim değil arkadaşlar sonuçta. Bir de canlı hayvan. Hiçbir zaman kefil olunmayacak bir hayvan. Kuş strese girer. Ben kendi kümesten, başka kümesten, köyden getirdiğim kümesimde İstanbul'a getirdiğim zaman bile ölen hayvanlarım oluyor. Strese giriyorlar. Ondan dolayı ölüyor hayvanlar. Kümesi beğenmiyor. Ölen hayvanlarımız oldu. Ama emeğe saygı biraz lütfen. Belki biraz fazla konuştum ama hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bu hafta böyle bir şey geldi başımıza. Bunu da sizinle paylaşmak.
Çek.
Köpekler geldi.
Pazarın içinde grup yapıyorlar.
Ben de diyorum niye korktu bu hayvanlar dedim. Kedi mi saldırdı dedim ya.
Maşallah bugün buradan başlayalım arkadaşlar. Fazla konuşmadan. Hepsi kendine geldi kuşların. Köpekler gelmiş.
Bir canlandı.
Vallahi hepsi kendine geldi abi.
Eyvallah eyvallah.
Tiplerimiz nedir abi fiyatlar? Şöyle
Abi 50 milyondan başlıyor, 100 liraya kadar var.
50'den başlıyor 100'e kadar. Kuşuna göre değişiyor arkadaşlar. Yani kafa yapılarındaki renk desenlerine göre değişiyor. Mesela şu önde gördüğünüz daha farklıdır.
Ben bu takım abi 250 diyorsun.
<laughs> Nasıl kendilerine geldiler. <laughs> Hayvanlar.
Kanki göz taşı vereyim. Satılmazsa sürersin.
Geçen hafta da bangolar vardı biraz.
Ya düşmek üzere zaten bir şey kalmadı.
Biraz satılmış.
Evet. Verelim şeker limonu. Bana kuyruk var. O ne ya? Yeni moda çıkardın ha?
Yine Adana'da var. <clears throat> Seçkin abinin tezgahı bugün bayağı dolu. Hünkârların işlemeleri mükemmel.
Var ya.
Belki daha ileride vardır arkadaşlar. Hoşumuza gittiğimiz için söylüyoruz. Gerçekten de Yaradan Mevlam, şuraya bakın ne kadar güzel. Üst üste. Özenle bezenle yaratılmış gibi. Seçkin abi bu hünkârları ne kadar diyoruz?
Takım 400.
Takım 400 lira arkadaşlar. Burada TGF markalı. Özellikle şu arka tarafa giden posta. Gerçekten de ben buradayım diyen bir cinsten.
Aynen.
Kümesten aldım böyle abi ya.
O dişi öyle, dişi güzel, o dişi güzel.
İşte kümesten aldım mı 1000 lira, buraya getirdim mi 200 lira abi. Evet, hiç uçmamış cikcik yavrular. Seçkin abi bunlardan oluyor mu elinde?
Çok değil, ara sıra oluyor ya.
Bazen nadir çıkıyor.
Her zaman yavruya girmiyoruz yani. Kümes aldığından yavru.
Yapma öyle şeyler, yapma. Olan var olmayan var ya. Yavrular ne kadar diyoruz abi?
Maviler 100 lira ikisi. Bu yavru 150.
Mavi alacalı 150 lira arkadaşlar. Burada gene tipler var. Paçalı tipler var, paçasız tipler var.
Paçalı var, paçası var tiplerden.
Arkadaşlar ulaşmak isteyen Seçkin abi numarası bende var. Ayrıyeten de arayabilir. Satılmayan oldu mu? Burada da bir tane baskı limonu tek kalmış dişi.
Limoni var, bir de şekeri var.
Şekeri erkek. Limonu dişi mi abi?
Evet.
Limonu ne kadar?
100 lira diyoruz.
Baskı hiç sormadık. Baskı limonu de güzelmiş. Biraz da yapma gibi duruyor. Seçkin abi bereketli olsun diyelim. Hayırlı işler olsun.
Eyvallah abi, sana da.
Burada arkadaşlar tezgah sahibi yok ama kuşları çekelim. Hava biraz sabahın çok erken saatleri. Tezgah başında durmak da arkadaşlar üşüyor burada. Sağa sola dolaşarak ısınmaya çalışıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar sesim de biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Bayağı bir hastayım aslında ama buraya gelip gene video çekmek istedim.
Seni aradığımda buraya sigara getirdim sana. Vallahi billahi öbür hafta gittim oradan.
Burada da güzel hünkârlar var maşallah. Hünkârları böyle deseni desenine mi vurmak gerekiyor abi?
Tabii tabii.
Bende bir tane dişi var mesela. O dişiye ne vurabilirim sana birazdan soracağım. Video bir bitsin abi.
Aynen abi. Videonun bitsin bakarız.
Ne istiyoruz abi hünkârları?
Takım 350.
Takım 350 lira arkadaşlar.
Yem var mı ya? Yem buğday var mı?
Pareli. Pare mi diyorlardı kuyruklara?
Aynen. Paralı diyorlar, pareli diyorlar.
Pare diyor, bazıları da paralı diyor. <laughs>
Paralı diyorlar.
Bunlar dolapçı mı abi?
Onlar dolapçı abi.
Dolapçılara ne diyoruz?
Kosova. 100 lira takım.
Kosova. Maş. Hünkârlar çok tatlı duruyor. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Adanalar var. Adanaların paçaları da var arkadaşlar. Şöyle tam tozluklu gibi. Kaplan posta var güzel. Bir de şöyle devasa Bağdat posta kırığı bunlar. %90 filocular besliyor. Böyle kuşlara daha çok özen gösteriyorlar.
Abi kolay gelsin, bereketli olsun. Evet arkadaşlar, kelebek çok nadir geliyor pazara. Karabaşlar gelmiş. Kelebekler nedense bu ara bayağıdır nadir geliyor arkadaşlar. Karabaş olsun. Mavi baş neredeyse hiç gelmiyor böyle tezgah dolu dolu. Bazılarının sakalları da güzelmiş kelebeklerde. Karabaşlara ne diyor Serkan abi? Serkan abi karabaşlara ne diyorsun?
Karabaşlar çok pahalı kanka. 10.000 lira.
<laughs> Abi.
Ya şaka bak, 300 takım, 500 takım, 200 takım.
Karabaşları.
En hesaplısı 200 lira, en pahalısı 300 lira abicim bunların.
Evet arkadaşlar. Paşalı Kuşevi Serkan abi.
Evet abi.
Zaten her hafta biliyorsunuz çekiyoruz da.
Sonra uçan kuştur. Kapalı tel değil. Havada dans eder. Havada uçar ve döner.
Uçuyorlar da.
Uçan kuş.
Dediğim gibi 200 lira,
Turuk değil, patates değil. Adam saldığımız zevk yapar.
200-300 lira diyor.
Hepsi uçan kuş.
Uçuracak, zevk yapacak.
Esenler'den kardeşimizin kuşları. Bunlar uçur kaçır apaçiler. Bangolar var, gümüş kuyruklar var.
Apache'ler dedin gümüş kuyruk abi, millet bulamıyor da.
Gümüş kuyruklar 150 lira takımı. Bursa 30 lira. Orik erkek var 30 lira. Bangolar var takım 100 lira. Dolapçı var 50 lira. Bura ucuz kuşlar, apaçiler ucuz.
Arkadaşlar Serkan abiden Allah razı olsun. Biz sormadan hepsinin fiyatını tek tek söylüyor.
Evet. Burada 20 liraya var, 30'a var, 50'ye var, 100'e var, 150'ye var.
Ya bunlar oyununa göre değişiyor arkadaşlar burası.
Karışık. Oyunlu oyunsuz karışık.
Burası oyunlu oyunsuz karışık ve 20'den başlıyor.
Ha bak. Bir tane buraya girmiş. Ya buraya.
<laughs> Araya karışmış.
Bak bir tane girmiş buraya apaçi.
Abi sabah karanlıktı sen onları ayırırken görmemişsindir.
Karışmış. Gördün mü? Ver coşkuyu.
Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Maşallah be. Kadifeliler burada. Cam kanatlar burada.
Serkan abi 150 liram varsa verebilir misin bize?
150 milyon varsa verebilir misin? 150 milyon lira verebilir misin? Ne zaman vereceğim, verdim mi?
Hemen vereceğim.
Hemen.
Babam gelecek hemen. Hemen.
Ama bozuk paraları vereceğiz sana şimdi. Ben sana verdim mi ben kalacağım zürt sonra.
Biz de bozdurup getiririz abi sana.
Biraz zor bozdurursun.
Şurada kırmızılar da var arkadaşlar.
Ben kendim bozdurdum onu. Al bakalım.
Çam kanatları da.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Hemen ayarlarız.
İlk defa. Ben 3 seneden bu yana kimseye vermedim böyle bir şey. Buyur abi.
Serkan abinin de müşterisi geldi arkadaşlar. Baskıları soracaktık ama.
En uygunu 200 lira abi.
Neyse, bereketli olsun diyelim Serkan abi inşallah bu hafta. Kırmızılar ne istiyorsun abi?
Kırmızı takım 500 lira, takım 700 lira, takım 300 lira.
Evet arkadaşlar, kırmızılar da kanat kuyruk çoğu da aynı.
Renkleri bayrak kırmızı olanlar da var.
Renkleri, evet. Renkleri açık olan da var, koyu olan da zaten fiyatlar da ona göre değişiyor zaten. Kanat kuyruk ayrı olanlar ona göre fiyatları değişiyor. Bereketli olsun diyelim abi inşallah. Şuradan şöyle yine bir tezgahtan devam edeceğiz. Sabah da çok erken. Burada da bir altın baş.
Buradaki Mardin'e de atalım oraya. Buradaki Mardin'e de atalım.
Burada kelebekler ne kadar kardeşim altın başlar? Sarılar.
Abi onların takımı, sarıların takımı 200.
Sarılar 200 lira.
Çaparlar 100 lira.
Çaparlar da 100 liraymış arkadaşlar. Bu da Mardin oyun. Çok yerde alta tezgahta koyma şansı olmamış arkadaşım.
Peşinden ben de makinacı, sonra 5 Şükrü var.
Postalar ne kadar abi?
Muhasebeye gelen gelene.
Abi değişiyor, 700'den başlıyor.
Ne kadar da?
700.
700. Bunlar yarış postaları mı? Derece var mı abi?
Arkadaşlar biz düşündük taşındık.
Nerede?
Sizin haklı olduğunuza karar verdik.
Olan Bodrum'da uçutuyorum ben.
Kolon Bodrum'a veriyorsun.
5000 lira üzerinden ödenecek bundan sonrasında.
Evet arkadaşlar, normal posta değil.
Bir çırakla kalifiye elemanın nasıl sigortası aynı?
700 liradan başlıyor. Hepsi de yarışmış.
Orada bizim hatamız.
Ya, yarışmış ya da yarışmışların kardeşleri. Değil mi abi?
Orada arkadaşlarımız orada geldi, biz çağırdık içeride konuştuk.
Normal posta değil. Bunlar 700 lira diyor arkadaşlar.
Dikkate aldık. Bundan sonra böyle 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 yaptık. Mehmet Bey bir şey soracağım.
Bak mesela bu erkek Elazığ, Urfa uçmuş kuş yani.
5000 lira ödeyeceğiniz dedi. Evet.
2012 doğumlu Elazığ uçmuş, Urfa uçmuş.
Oradan gelmiş arkadaşlar.
1200 kilometre, 1100 kilometre uçmuş kuş yani.
İyi. O zaman o parayı hak ediyor abi. Evet arkadaşlar. Yani normal posta olmadığı için normal postalarda fiyatlar daha farklı oluyor tabi de. Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Normal postalarda fiyatlar daha farklı oluyor. Ama böyle uçmuş, kendini kanıtlamış kuşlarda da daha farklı oluyor fiyatlar. Burada da gördükleriniz deresler arkadaşlar.
Ufacık avuç içi gibi, bangolar gibi. Ufacık deresler bunlar. Bunların tanesine de 200 lira diyor. İki takım var. Komple hepsine 400 takımı 400 lira. Hepsine 800 lira diyor İsmail abimiz. Maşallah. Emeklerine sağlık. Burada da sabunu var. Mavi baskalar var. Buradakilerin de fiyatlarını sorduk. Onun için biliyorum arkadaşlar. 100 liradan başlıyor. 250, 300, 500, yani tanesi 500 olan bile var. Şimdi 250 neye göre değişiyor diyecekler. Belki göz renkleri değişik arkadaşlar. İşte kafada kaş yapmış. Hepsi bunların akbaş ama işte şu gösterdiğim mesela. Şunun tek gözü korsan, kafada kaş yapmış. Daha uygun veriyor bunları. Tanesi 500 olan da var burada. Şurada tek bir kafese ayırmış arkadaşlar. Bunların fiyatlarını sormadım ama kalemleri falan çok güzel. İsmail abi sadece şunun fiyatını söylesen bana.
700 lira kardeşim.
Aynen.
Sabuni sarı kalemli.
Evet, kalemleri çok güzel.
700 TL.
Bunları özellikle tek kafese ayırmış. Bu takım 700 liraymış arkadaşlar. Emeğine sağlık diyelim. Şurada taş dereslere de müşteri geldi.
Ne istiyorsun deresine?
Şuradan da şöyle Taşkın abi gitti gerçi ama
Dişiler hangileri ya?
şöyle kostüm kuşları var. Şunları göstereyim arkadaşlar. Burada birinci bölüme son verelim.
Dördünü alırsan 800 lira.
Bir çift aslan baş var arkadaşlar. Arkadaşlar kuş pazarının ilk bölümünün sonuna gelelim. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup bizleri desteklerlerse seviniriz. Dediğim gibi arkadaşlar emek var. Emeğe saygı lütfen. Başka bir şey istemiyoruz. Kimseden bir şey istediğimiz yok. Bizi arayıp da soran arkadaşlarımız da biliyor. Buradan da Halkalı Kuş Pazarı'na geçtim inşallah. Kısmet olursa burayı bitirip orada da ikinci, üçüncü bölümde Halkalı Kuş Pazarı'nda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.